Burada her şey şartlı ve kurallıdır. Sonra da diyorlar şartsız ve kuralsız. Anlamıyoruz ki. Bir kişiyi seviyorsunuz da değil mi? Bir kişiyi sevmek başlıyorsun, sevmeye başlıyorsun. Karşı cinse iyili, e, ilgi çekiyorsunuz ha. İlgisini çeker. Nedir? Eksiklerinizi doldurmak. Eksik olduğumuz için eksiklerimizi do- eksik taraflarımızı doldurmak için bize cezboluyoruz.
Eksik taraflarımızı.
He? Mesela ben fakirim, yeterince param yok. Zengin adam ha, hayranlık duyuyorum. Aşık oluyorum. Eksiklerimi cinsellik konusunda tatmin ediyor. Eksiğim o tatmin ediyor. O kadar güzel değilim, yakışıklı ve seksi ve cazibelidir. Handsome, beautiful. Cezboluyorum. Adam zekidir. Cezboluyorum. Esprili ve güler yüzlü ve fıkralar anlatıyorum. Cezboluyorum. Bilimine ve ilimine cezboluyorum. Adam varlıklıdır ve çevresi geniştir. Cezboluyorum. Eksiklerimi yap. Şey yapıyor. Hani? Bir fakire, bir çirkine, bir losere, bir ne falan cezboluyor muyuz? Asla. Cezbolursak da yine de eksiklik var ki cezboluyoruz. Bunları da anlayın bize. Teker teker ilişki üzerinde konuşuyoruz. Biraz aşk meşk üzerinde konuşuyoruz. Bir de maddi ilişkiler üzerinde konuşuyoruz şimdilik. Şartsız ve kuralsız bizim için yabancıdır. Ne demek şartsız ve kuralsız? Her şey bu dünyada şartlı ve kurallıdır. Bir kişiyi beğendiği zaman ne oluyor? Yakışıklı olması gerekir. Varlıklı olması gerekir. Seks performansı iyi olması gerekir. Çevresi olması gerekir. Bilgili olması gerekir. He? Şartlı. Ama ne oluyor? Zamanla bu yakışıklı çirkinleşiyor. Bizim aşkımız da biter. Bakın uyanınız. Paralıdır. Parası artık biter. Biz de diyoruz. Gençtir, yaşlanıyor. Tık. Güzeldir, çirkinleşiyor. Performansı iyidir, performans kaybeder. Tık. Atıyoruz.
Şart Yaşamaz ki zaten çok hoş çıktı. Mükemmel.
Şartlı. Bütün ilişkilerimiz, bütün aşkımız şartlıdır. Zamanla bunlar yok oluyor. Yok oldukça ne oluyor? Yok olduğu zaman bizim aşklarımız, sevgilerimiz de azalıyor. Her şey azalıyor. Dolayısıyla bu kelimeler bize yabancı geliyor. Şartsız ve kuralsız. Tabii, evet. Şartsız ve kuralsız. Ama dikkat ederseniz de biz böyle değiliz. Her şey en iyisini istiyoruz. Ha. İçinde şart var. Hı? Ünlüler evleniyorlar. Evlenmeden önce avukatlar gidiyorlar, şey yapıyorlar. Sözleşme yapıyorlar. Eğer bir defa beni aldatırsa finito. Hala ilk defa değil, ikinci defa aldatma. Ben ayrılıyorum. Şartlar. Bak var ya, bu gerçek. Atmıyorum ben. Beni aldatırsa bu şey sözleşme biter. Bak böyle şeyler var. Sözleşme üzerinde biz evleniyoruz. Şartsız. Hı? Sadece beni seveceksiniz. Beni, beni seveceksin. Beni göreceksin. Adam da diyor yok başkasını ben görmek istiyorum. Hı? Aldatıldım. Böyle olmaması gerekiyor benim boyucuğum parça. Şartlıdır bunlar. Ya gördünüz mü? Kendimizi böyle kandırmayalım. Bütün ilişkilerimiz ve aşklarımız ve sevdiklerimiz hep şart üzerindedir. Hepsi çıkar üzerindedir. Biz hala bunu anlamıyoruz. Aşk peşindeyiz bu dünyada. Hayda. Hocam biraz da aşk hakkında konuşur musunuz? Neyi bilmek istiyorsunuz? Buyurun, sana biraz daha bilgi verdik. Ben yok aşık olmak istiyorum ha. Bunu de, önce de söylediğim yerine de soruyorum. Niçin aşk peşindesin? Çünkü sende aşk yok. Dolayısıyla dilencisin. Dilenciyiz. Değişik değişik şeyler var. Bir tanesi aşk dilencisiyiz. Zenginlik dilencisiyiz. Cinsellik dilencisiyiz. Bilmem gençlik dilencisiyiz. Bir sürü dilenci. Hepsi, hepimiz dilenciyiz. Bunu bir videoda konuştum. Aşk konusunda da böyle. Sende gerçekten aşk varsa vereceksin. Talep etmek değil.
Bir dilenci ne yapıyor? Kaseye şey yapıyor. Bana para ver diyor. Biz de aşk dilencisiyiz. Lütfen beni sev. Beni sevsinler. Beni sevsinler. Çünkü yok. Eğer olsaydı zengin olan verir. Yoksul alır. Zengin olan, aşk zengini olan verir. Önemli değil. Ben seviyorum, seviyorum, seviyorum. Yani neden siz? Seviyorum, seviyorum. Hiçbir kural da yok. Yok götün iyidir. Yok bilmem şeyler iyisin. Yok buna falan şey. Seviyorum bu kadar. Veriyorum. Talep etmiyorum. Seversen sevmesen hiç önemli değil. Seviyorum. Bu pozisyonda mıyız? Değil, şartlıyız ve dilenciyiz. Eksiklerimiz var. O eksiklerimi bu adamdan almak istiyorum. Yani bir tanesi de aşktır. Gerçekten kendini seven sever. Sevmeyen talep eder. Lütfen beni sevsinler. Anlayınız ne diyorum. Biz o pozisyonda mıyız? Yok. O zaman gidiniz. Kendinizi seviniz. Ki zaten o da başka mevzu var. Ne için kendimizi sevmiyoruz? O da başka şey. Derine gidersek ya değişik şeyler çıkacak. Ve başka bir gerçek. İçinden ne gelirse o dışarıya çıkıyor. Çıktı mı? Çıkmadı. Ne çıktı? Ben kendimi sevmiyorum. Kendini sevmeyen kişi bir de başka bir şey. Hiç kimseyi de sevemez. Bu net. Bu net tartışmasız. Kendini sevmeyen kimseyi sevemez. Çünkü içeriden dışarıya çıkıyor. Ha? Zenginseniz vereceksiniz. Değilseniz vermeyeceksiniz. Bu bir. İkincisi, her şey içten dışarıya çıkıyor. Anladınız mı? Sevmeyen kimseyi sevmez. Kendini güvenmeyen hiç kimseye güvenmez. Kendini saymayan hiç kimseye saymaz. Bu içten gelen bir şeydir. Bu gerçektir. Ben kendimi sevmiyorum, inanmıyorum, güvenmiyorum, şöyleyim, böyleyim, bunu, bunu dışarıdan ne, nasıl şey yapabilirsin ki? Bu da ikinci. Üçüncü sıra bak. Üçüncü çok daha önemli. Kendini sevmeyen kişi, iyice dikkat edin, kulaklarınızı açınız. He, gidiyor öyle bir kişiyi seçer ki o onu sevmeyecek.
Bu bir gerçek. Kendini sevmeyen bir kişi aşık olur, o kişi bunu sevmeyecek. Al sana bu gerçeği de <laughs> bir yerde şeye koy, duvara koy. As. Hep böyle. Bütün ilişkilere baktım. Bütün bak. Kadınlar, adamlar aşık oluyorlar. <laughs> Bakıyorlar karşı kişiye, bunu sevmiyor. Neden? Çünkü içten gelen bir şeydi. Öyle bir adam seçiyorlar. Kişi. Dolayısıyla ne aşk peşindesiniz ya? Bu dünyada aşk gibi bir şey yok ki. Her şey çıkardır, her şey karşılıklı bir şeydir. Şartlara bağlıdır. O şartlar yerine gelmese, gelmediği zaman artık ben aşık değilim. Ve kişiler de size aşık olmuyorlar. Neden? Çünkü şartları yerine getirme, getirmediniz. Neden? Çünkü yaşlanıyorsunuz. Yaşlandığı zaman adamlar sizi be, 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 beğenmiyorlar. Bu kadar. Onun için böyle diyoruz. Fit olmam gerekir. Biraz kilo aldım bilen falan. Çünkü, çünkü biliyorsun. Şu pozisyonu kaybettiği zaman adam da diyor ya yok başka. Onun için ben varlıklı olmam gerekir. Çünkü varlıksız kim beni sever ki? Sen bunun farkındasın. Çünkü sen de aynı bunun gibisin. He? Dolayısıyla genç olmaya, güzel olmaya, çekici olmaya, silikon takmaya, bilmem spor yapmaya, dar elbiseler, Ray-Ban kullanmaya, bilmem falan böyle şeylere bak. Çünkü her şey şartlıdır. O şartları yerine getirmediği zaman gözden düşeceksin, gözünden de düşer. Ya tanıştığımıza memnun oldum bu gerçekleri. Alınız bir yerde. Biz hala aşk pozisyonunda. Aşk, hocam aşk hakkında biraz konuşur musunuz bilmem falan. Al sana aşk. <laughs> Başka da var ha. Başka şeyler gidiyoruz. Böyle şey. Burada insanlar böyle gülüyorlar. Bizimkiler de böyle böyle. O böyle şeyler var. Biz, bizden bahsediyor. Bizde beni, beni söylüyor, beni söylüyor. Bu değil. Sen o konusu değil. Bu dünyadaki şeyler böyledir. Uyanınız. Kendinizle olunuz. Kendinizi keşfediniz. Kendinizi seviniz. Sevmek var ya, kendini sev, baş üstüne sevdik. Vallahi bundan sonra seviyorum. Bu değil. Bu gerçekleri bildikten sonra ve pratik yaptıktan sonra yavaş yavaş kim olduğunuz zaman bu, bu, ne peşindesin ki? Kendin peşinde ol. Diğerler değil.